Ne zaman öleceğimizi, ölümün başımıza ne zaman geleceğini hiçbir zaman bilemeyiz. Bu yüzden sevdiğimiz insanlarla ayrılırken hep güzel hatırlanacağınız bir şekilde vedalaşın. Bazı şeylerin telafisini etmek için fırsatımız olmayabiliyor. Bugün sizlere okuduğumda etkilendiğim güzel bir hikaye hazırladım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Adam telaşlı, öfkeli bir halde hanımına bağırıp çağırıyordu. Babalarının sesini duyan iki çocuksa yataklarından kalkıp salona gelmişlerdi. Babalarının öfkesini görünce korkmuş, sinmiş halde birer koltukta sessizce oturup kalmışlardı. Adam çocuklara ve hanımın üzüntüsüne aldırmadan söylenip duruyordu. Söyledim değil mi? Bugün toplantı olduğunu, açık mavi gömleğimi ütülemeni söyledim demişti. Kadınsa, bey kahverengi gömlekle gidiversen ne olurmuş ki dedi. Adam, bugün sunum yapacağım. Karamsar bir görüntümü vereyim. Dinleyenlerin içi kararsın. Bu da projeye verecekleri oyu etkilesin. Bunu mu istiyorsun dedi. Kadın, tamam bey, bitti işte, alabilirsin dedi. Adam açık mavi gömleğini bir hışımla aldı. Bitti tabii, bitti ama ben geç kaldıktan sonra bitmiş, neye yarar dedi. Hanımı çocukların korkmuş yüzlerine baktıktan sonra yine eşini sakinleştirmeye çabalıyordu. Dün bundan da geç çıkmıştın, vakit var, yetişirsin dedi kadın. Adam anlamıyor ki, anlamıyor. Bugün sunumu ben yapacağım. Herkesten önce gitmeliyim ki gelecek önemli konuklara hoş geldin demeliyim dedi. Adam bir sürü söz daha söylenerek, bağırarak çıktı. Arabasını çalıştırıp uzaklaştı. Hanımı direksiyon başında öfke saçan eşinin halinden endişelenmişti. İçinden bir kaza yapmasa bari diyordu. Eşi uzaklaşınca çocuklarının yanına gidip sarıldı. Onları rahatlatmaya çalıştı. Madem erkenden kalktınız, hemen size sultanlara layık bir kahvaltı hazırlayıp getireceğim dedi. Mutfağa geçti, zihnindeki huzursuzluğu dağıtmak için hemen neşeli müzikler çalan bir radyoyu açtı. Ocağa haşlamak için yumurta koydu. Cezvede süt ısıtmaya başladı. Masaya zeytin, peynir, reçel koymayı da ihmal etmedi ve çocuklarına seslendi. Çocuklar kahvaltıya otururken radyoda müziğin birden kesilmesi dikkatlerini çekti. Son dakika haberi anonsuyla radyonun sesini biraz daha açtılar. Radyoda zincirleme bir kaza haberi vardı.
Ayrıntılarla biraz sonra birlikte olacağız demişti spiker. Ama kazanın yerini söylediği andan itibaren kadın sandalyesine yığılıp kalmıştı. Spikerin bahsettiği kaza yeri kocasının her gün işe giderken geçtiği dörtlü kavşaktı. Eşinin bu kavşaktaki trafikten şikayetçi olduğunu, her sabah yoğun bir trafik olduğunu söyleyişi aklına gelmişti. Aklına gelen düşünceler içini daha da yakıyordu ve hemen ayağa kalktı. Çocuklara unutmayın, ocağa yaklaşmak yasak. Kahvaltınızı yapıp salona geçin. Ben gelene kadar oyun oynayın. Benim acil bir yere uğramam gerek. Kapıyı da kimseye açmayın, tamam mı diyordu. Sokağa çıkmak için üzerine bir şeyler aldı. Cebine de bir taksi parası aldı. Kapıya yöneldiğinde kocasının bu kazada ölmüş olabileceği endişesiyle kabaran yüreğine daha fazla dayanamayıp ağlamaya başlamıştı. Gözyaşlarını çocukları görmesin diye açık olan mutfak kapısına sırtını dönmeye özen gösteriyordu. İçindeki acının kocasının ölmüş olma ihtimali kadar giderken kendisini kırması ve çocuklarının önünde bağırıp çağırmasından da kaynaklandığını anladı. Oysa her zaman böyle öfkeli değildi. Eğer ölürse çocuklarım babalarını son gördükleri haliyle mi hatırlayacak? Kalp kıran, öfkeli bir baba olarak mı kalacak akıllarında diye düşünüyordu. Kapıdan çıkarken çocuklarına bir kez daha seslendi ama artık akan gözyaşları saklanamayacak haldeydi. Hemen kapıyı açıp dışarı çıkmak için hamle yaptı ama karşısında kapıya doğru adım atmakta olan kocası vardı. Kocası bir an karısının ıslak yanaklarına baktı ve haberleri mi dinledin diye sordu. Hanımı konuşmadan sadece başıyla onayladı. Adam önce sarıldı, sonra eşinin yanaklarını sildi. Hanımı zorlukla sordu. Hani önemli bir toplantına geç kalmıştın, niye döndün dedi. Eşi, kaza benim hemen yakınımda oldu. O anda toplantıdan daha önemli bir şeyi unuttuğumu hatırladım. O an çocuklar da yanlarına gelmiş, babalarının yine öfkeli olabileceğini düşünerek annelerinin yanında durmuştu. Adam bütün içten samimi gülümsemesiyle çocuklarını yanına çağırdı. Boyunlarına sarıldı, yanaklarından öptü. Ben bugün büyük bir hata yaptım ve evden çıkarken sizleri ne kadar sevdiğimi söylemeyi unuttum. Böyle önemli bir şey unutulur mu hiç? Ne yapalım, ben de geri döndüm dedi. Ne zaman öleceğimizi, ölümün başımıza ne zaman geleceğini hiçbir zaman bilemeyiz. Bu yüzden sevdiğimiz insanlarla ayrılırken hep güzel hatırlanacağınız bir şekilde vedalaşın. Bazı şeylerin telafisini etmek için fırsatımız olmayabiliyor. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.